Merhaba, bugün de size yine değişik bir kesme şeker örneği yaptım. Ben buna küp şeker örneği diyorum. Böyle pıtırcıklı pıtırcıklı, çok güzel. Bas, yapılışı da bir o kadar basit ve eğlenceli. Şimdi ben size bunun şeyini göstereceğim. Ee, ana motifini göstereceğim aslında. Burada tek yapmanız gereken, burada hep birer sıra boş örüyoruz. Yani düz örüyoruz, arka sırayı ters, ondan sonra örnek koyuyoruz. Her örneğin arasına bunu tekrarlıyoruz. Şimdi örneğimizi koyuyoruz. Şimdi burada örneğimizi koymak için bir, her zamanki gibi tabii ki kenar ilmeğimiz, bir tane düz örüyoruz, iki tane ters örüyoruz. Bir, iki. Sonra iki, üç, dört tane düz örüyoruz. iki ters, dört tane düz. Bunu sıra sonuna kadar takip ediyorsunuz. Şimdi örneğimizi koyduk. Arka sıraları geldiği gibi ördük. Yani düzleri düz, tersleri ters. Model şu şekilde çıktı. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bir sıra düz öreceğiz, arkayı ters öreceğiz ve tekrar buraya gelip örneğimizin yerini değişeceğiz. Yani kesme şekerimizin yeri kayacağız. Dediğim gibi bir sıra düz öreceğiz. Arka sırayı dümdüz ters örüp tekrar modele geçeceğiz. Dediğim gibi şimdi modelimizi koyduk. Bir sıra düz ördük, ters ördük. Şimdi yapacağımız bu küp şekerimizi bu tarafa aktarmak. Bunun için de yapacağımız işlem basit. Yine kenar ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, dört tane ördük. Düzden iki tane ters yapıyoruz. Yine bir, iki, üç, dört düz, iki tane ters. Şöyle de göstereceğim şimdi size modeli. Bakın. Böylece bu küpler buraya aktarılmış oldu. Arka sırayına geldiği gibi örüyorsunuz. Bir düz bir ters örüp tekrar küp şekerimizi aşamalı olarak bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Bunu Arzu Sepeti, Arzu Sepeti'nden de takip edebilirsiniz. Şemasını da görebilirsiniz. Size hayırlı örgüler dilerim.